Merhaba arkadaşlar. 8. sınıf Fen Bilimleri 2020 yılı Nisan ayı ikinci denemelerin çözümlerine bakalım beraber. Birinci sorudan başlıyoruz. Diyor ki Dünya güneş etrafındaki hareketi sonucunda dünya üzerindeki herhangi bir noktaya güneş ışınlarının geliş açısı yıl içerisinde değişiklik göstermektedir. Işınların düşme açısı azaldıkça yüzeye bıraktığı ısı enerjisi de azalmaktadır. Bu iki durum aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanmasına neden olur. Bunu zaten biliyoruz. Görselde dünya yüzeyinde K, L, M noktaları ve bu noktalara gelen güneş ışınları verilmiştir. Şimdi verilen bilgilerden yola çıkarak hangisine ulaşılır diyor. Şimdi biz şuradaki ışına bakıyoruz. Dik olarak nereye vuruyor? Yengeç dönencesine dik vuruyor. Yani kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor. Güney yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. O halde ne diyor? K noktasında yaz mevsimi yaşanmaktadır. Doğru. K kuzey yarımkürede olduğu için. Belirtilen noktalar arasında güneş ışınlarını en dar açıyla alan M'dir diyor. Bu da doğru. Hemen bunu da açıklayalım. Çünkü güneş ışınları L'ye dik vuruyor 90 derece. Örneğin K'ya da mesela 90 derece vuramasa da örneğin 80 derece geldiğini düşünelim. Ama M'de kış olduğu için M'ye de örneğin 40 derece gibi değerleri atalım kafadan. Şimdi burada baktığım zaman en geniş açı 90 oluyor. En dar açı da M noktası oluyor. Doğru. Belirtilen noktalara konulan özdeş cisimlerden L noktasındaki daha çok ısınır. Bu da doğru. Çünkü L noktasında güneş ışınları dik geldiği için ne olacak? Daha çok ısıtacak. Yani cevabımız D seçeneği. İkinci soru. Efe havanın yağışlı olmadığı ve sıcaklığın yüksek olduğu bir hafta Avustralya'nın Sydney şehrine gezi düzenlemek istemektedir. Bu amaçla Sydney'in iklim ve hava durumuna ait grafikleri incelemeye başlar. Ancak iklim grafiğinde Sydney Haziran ayında yağışsız görünürken hava durumu grafiğinde bu ayın ilk haftası yağışlı görünüyor. Yani iklim grafiğine tabii bakmaması lazım yani. İklim grafiğinde değişik şeyler gözükebilir yani ortalama olduğu için. Buna göre Efe'nin gezi tarihini ayarlamak için dikkate alması gereken veriler hangisi de doğrudur diyor. Şimdi Efe'nin dikkate alması gereken durum hava durumudur. İklim durumu değil. Yani geniş bir bölge diyor. Geniş bir bölge iklim olur. C şıkkına atlıyorum. Uzun yıllar demek yine iklimle alakalı. Daha sonra D şıkkında da atmosferde meydana gelen değişimler tahmini olduğu için hava durumu verilerini dikkate almamalı demiş. Bu zaten alakasız şık. B şıkkı doğru cevap. B şıkkında ne diyor? Günlük değişken hava olaylarını gösterdiği için hava durumu verilerini dikkate almalıdır. Gideceği tatil için.
Üçüncü soruya geldik. Kakım su kenarlarında, tarlada ve kırlarda yaşayan bir hayvan, neyse gelincik tarzı bir şey. Kakımlar kış aylarında beyaz renkliyken yaz aylarında kürklerinin üst tarafı kahverengi, alt tarafı beyazdır. Gerisini okumaya gerek yok arkadaşlar. Bu bir modifikasyon oldu. Hemen zaten belli oluyor. Modifikasyon oldu. Modifikasyon genlerin işleyişinde meydana gelir ve kalıtsal değildir. O yüzden hangi yorumu yapabiliriz diyor. A şıkkında diyor ki kakımlarda oluşan değişim yavrularına aynen aktarılır diyor. Hayır, çünkü kalıtsal değildir bu olay. Adaptasyon değil. Kakımların DNA diziliminde değişiklik meydana gelmiştir diyor. Bu bir mutasyon değildir. B şıkkı mutasyondan bahsediyor. C şıkkı çevre koşulları kakımın görüşünde kalıcı değişiklik oluşturmuştur diyor. Hayır, kalıcı değişiklik oluşturmamıştır. D şıkkı kakımların bazı genlerinin işleyişinde, işte kritik kelimemiz buydu. İşleyiş demek, modifikasyon demek, değişiklik meydana gelmiştir. Bu da doğru cevap oluyor. Dördüncü soruya geldik. Genetik veri tabanı. Klasik burada DNA parmak izi vesaire vesaire bunlardan bahsetmiş. Yani genetik soy kütüğü yöntemi varmış. Diyor ki işte olay yerinde şüpheliye ait olduğu bulunan DNA'nın analiz sonucunda genetik eşleşme yapılabilen bir bilgisayar programı yükleyerek arama yapmıştır. Böylece şüpheliyle DNA benzerliği gösteren genetik veri tabanındaki insanlar belirlenmiş. Yani akrabalar herhalde. Bu insanlarla görüşerek şüpheliye aynı soydan biriyle ulaşmış ve şüpheliyi bulmuşlardır vesaire vesaire. Burada diyor ki buna göre tüm insanlarda aynı sayıda kromozom olmasına rağmen genetik soy kütüğü yöntemiyle şüpheli kişiye ulaşılabilmesinin sebebi, burada önemli olan DNA'daki kromozomların, genlerin sayısı ve dizilişidir. Yani önemli olan burada B seçeneğindeki ne diyor? Şüphelideki bazı nükleotitlerin sırası ve sayısının aynı soydaki bireylerle büyük oranda benzemesi. Yani önemli olan sıra, sayı ve diziliştir burada. Diğerleri önemli değildir. Geçelim 5. soruya. Bir grup bilim insanı 1981-2008 yılları arasında bir bölgede yapılan çalışmada kahverengi ve gri renkteki tüm alaca baykuşları yakalamış ve takip edilmesi için etiketlemiştir. Baykuşlar çeşitli yıllarda tekrar yakalanarak sayıları tespit edilmiştir. Baykuşların sayıldığı yıllar içerisinde kar yağışı ve yere düşen karın kalınlığı değişim göstermiştir. Bu yıllar içerisinde kahverengi ve gri alaca baykuş sayılarındaki değişim aşağıdaki grafikteki gibi gösterilmiştir. Şimdi bu grafikte gri alaca baykuşların ve kahverengi baykuşların sayısı kar kalınlığına göre gitgide azalmış.
Kar kalınlığı arttıkça azalmış ama kahverengi baykuşlar daha çok azalmış görüldüğü gibi. Yani bunlar hiç adapte olamamışlar. Hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Üreme yeteneğine sahip alaca baykuş sayısı kar kalınlığının artması sebebiyle azalmaktadır diyor. Evet. Kar kalınlığı arttıkça iki baykuş türü de, yani alaca baykuşların grisi ve kahverengisi azalmış. B şıkkına bakıyoruz. Gri alaca baykuşların hayatta kalma oranının daha fazla olmasında doğal seçilim etkili olmaktadır. Evet, doğal seçilimde kahverengi alaca baykuşlar doğal seçilime daha çok uğramışlar. C şıkkı, avcılar karlı ortamda gri alaca baykuşları kahverengi alaca baykuşlara göre daha kolay yakalamaktadır diyor. Burada tam tersi olacak. Kahverengi baykuşları daha kolay yakalamışlar ki kahverengi baykuşların sayısı daha hızlı bir şekilde düşüş yaşıyor. Evet, gelelim 6. soruya. Evet. 6. soru şöyle tam ayarlayalım. Günlük hayatta birçok alanda iş makinelerinden faydalanır. Burada iş makinesi hakkında genel bir bilgi vermiş. Katı basıncı hakkında şöyle formülümüzü yazalım. Ağırlık bölü yüzey alanı. İş makineleri de tekerlek yerine palet kullanılması. Yani şuradaki paletten bahsediyor. Bu palet ne yapıyor? Şurada yüzey alanını arttırıyor ve iş makinesinin basıncını azaltıyor. Hangisiyle açıklanabilir? Yere yaptığı basıncın azalması, evet. Ağırlığın azalması olamaz. Burada iş makinesinin ağırlığı değişmiyor. Palet siz takınca, tekerlek takınca iş makinesinin ağırlığı değişmiyor. Yükü daha kolay kaldırmasıyla da bir alakası yok. Yükü daha kolay kaldırması şuradaki basit makine düzeniyle alakalı bir şey. O yüzden sadece yere yaptığı basıncı azaltma buradaki şıklarda bizi ilgilendiren durum. Şimdi 7. sorudayız. Atmosferi oluşturan gazların ağırlığı nedeniyle temas ettikleri her noktaya uyguladığı basınca açık hava basıncı denir. Bir öğrenci basınç konusu ile ilgili aşağıdaki görselleri ve açıklamaları verilen etkinliği deniz seviyesinde yapıyor diyor. Şimdi deniz seviyesinde yapmasının nedeni şöyle, bütün deneyi deniz seviyesinde yaptığı için açık hava basıncı hiç değişmiyor, hep sabit. Şimdi bazı öğrenciler bu deneyde işte açık hava basıncı azalmıştır, artmıştır gibi şeyler söylüyor. Deney düzeniniz yukarı aşağıya oynatmazsanız açık hava basıncı değişmez. Şimdi B'de renklendirilmiş su içinde mum yakıyor. Mumun üstüne deney tüpünü kapatıyor ve mum sönüyor, sıvı da yükseliyor. Şimdi normalde Şuralardan açık hava basıncı uygulanıyor. Şuralardan da açık hava basıncı uygulanıyor. Şimdi bu içeride aslında gaz vardı. Bu gaz da aşağıya doğru basınç yapıyordu ve şurada bir sıvı dengesi vardı. Lakin bu gaz yandığı zaman artık burası boş oldu. Boş olunca buradaki gaz basıncı da ne olmuş oldu? Sıfıra düşmüş oldu. O halde şuradan vuran açık hava basıncını dengeleyecek şurada bir gaz basıncı kalmadığı için sıvı yukarıya doğru açık hava basıncının etkisiyle yükselmiştir. Olayı böyle anlatalım biz. Hangisi yanlıştır diyor. Mumun sönmesi deney tüpü içindeki basıncın arttığını gösterir diyor. Hayır, arttığını değil, azaldığını. Azaldığını, hatta bir süre sonra belki de hava bitti diye söndüyse yok olduğunu gösterir diyebiliriz. Diğer şıklara da bakmaya gerek yok. Zaten soru üzerinde konuyu anlatmış sayıldık bir daha. Şimdi geldik 8. soruya. 3 özdeş maden suyu şişesi birinci durumda yerleştiriliyor. Daha sonra ikinci duruma getiriliyor. Buna göre diyor ki ikinci duruma getiren şişelerin zemine uyguladıkları basınç, yani ilk önce bizden katı basıncını istiyor, ile A noktasındaki sıvı basıncı. Şimdi zemine uyguladıkları katı basıncı artar. Neden artar? Hemen şöyle söyleyelim. Çünkü katı basıncı neye bağlıdır? Ağırlığın yüzey alanına bağlıdır. Burada şişelerin ağırlığı değişmiyor ama yüzey alanı azaldığı için zemine uygulanan basınçla ne oluyor? Artıyor. Sıvı basıncına bakalım. Sıvı basıncı da artıyor. Neden? Çünkü önceden A noktasının altında şu kadar su vardı. Şimdi A noktasının altında şu kadar su var. Bu iki suyu kıyasladığımız zaman birinci durumdaki su miktarı daha fazla olduğundan ters çevirdiğimiz zaman bu fazlalık şöyle şurada bir H kadar örneğin yükselmeye neden olacak. Sıvı basıncı neye bağlıydı? Derinlik çarpı yoğunluk. Yoğunluk burada değişmiyor ama yükseklik arttığı için sıvı basıncı da artar ve cevabımız C seçeneği olur. Gelelim 9. soruya. Mide rahatsızlıklarının giderilmesi de kullanılan ilaçların bazik özellikte olması gibi bazı rahatsızlıkların gidermesinde asit ve bazların birbirinin etkisini azaltması. Yani nötralleşme tepkimelerinden. İşte midemiz asidiktir. Bazik ilaç içerek nötralleşme yaparız diyor. Şimdi deney 1'de eşek arısından alınan özüt yani zehir bir behere konuluyor. Fenolftalin damlatılınca açık pembe oluyorsa bu eşek arısının zehiri baziktir. Çünkü fenolftalin asitlerde renksiz oluyordu. Deney 2'de de bal arısından bu sefer alınıyor. Mavi turnusolu kırmızıya çevirdiğine göre bal arısının da zehiri asidik oluyor. Demek ki bal arısı sizi bal arısı sokarsa vücudunuza asit gelmiş oluyor. Onu mesela bir sabunlu suyla yıkayarak bazla nötrleştirebilirsiniz. Ama eşek arısı sokarsa tam tersi, bu sefer bir limon vesaire sürerek, bir asit sürerek nötrleştirebilirsiniz. Hangisi doğrudur diyor.
Bal arısı özütünün pH değeri daha büyüktür demiş. Yanlış. Bal arısı asidik olduğu için pH değeri 7'den aşağıdadır. Eşek arısının 7'den yukarıdadır. Bu yanlış. Eşek arısı ısırılmalarında sirkeli su. Sirkeli su nedir? Asittir. Eşek arısının zehiri neydi? Bazik. Birbirini nötrler ve acı hissi azalır. Bu doğrudur. Çözeltinin ve turnusol kağıdının son renkleri kırmızı ve tonlarında olması her iki özütün de asit olmasından kaynaklanır diyor. Hayır. Fenolftalin kırmızı pembe rengi bazda veriyor. Yani sonuç olarak ikisinde kırmızı olması ikisinde asit ya da baz olduğu anlamına gelmez. Cevabımız da B seçeneği olur. Şimdi son soruya bakalım. Aşağıda deney düzeninde musluk açılarak alüminyum elementinin bulunduğu kaba yavaş yavaş K çözeltisi damlatılıyor. Kısa bir süre sonra balonun şiştiği gözleniyor. Şimdi bu balonun şişmesi demek buraya bir gaz geliyor demek ve burada bir kimyasal olay oluyor demek. Zaten alüminyum metali hemen aklımıza hangi tepkime gelecek? Asitlerin metallerle tepkimesi sonucunda H2 gazı açığa çıkması tepkimesi gelecek. Demek ki bu K çözeltisi asidik bir madde. Hangisi doğrudur diyor bakalım. Musluk açıldıktan sonra alüminyumun bulunduğu kapta fiziksel değişim meydana gelmiştir diyor. Musluk açıldıktan sonra alüminyumun bulunduğu kapta kimyasal değişim meydana gelmiştir. Bunu söylemiştik. Bu yanlış. B şıkkı balonun içindeki gaz alüminyum metalinde ya da K çözeltisinde bulunan bazı atomlar içerir. Evet. Buradaki hidrojen gazı muhakkak bu hidrojen gazı ya bu metalin içinden geldi ya da bu asitin içinden geldi. Başka nereden gelecek? Yani tepkimede girişteki atomlar çıkışta da yine aynı şekilde başka bağlar yaparak bulunurlar. Yeni atom oluşmaz. Var olan atomlar yok olmaz ama yeni madde oluşur diyoruz. Bunu sürekli söylüyoruz. Balon şiştikten sonra deney düzeninin kütlesinde artış meydana gelir. Hiçbir zaman kimyasal tepkimelerde bir artış olmaz. Daima kütle korunur. Bunun da cevabı B seçeneği olacak arkadaşlar.